Senden nefret ediyorum.
Sen beni seviyorsun.
Rezil ettin bizi. Çocuk demediğini bırakmadı senin için. Ne ettin çocuğa? Oyun metninde kaçırdın.
Ettim evet.
Bak bir de utanmadan cevap veriyor. İşte senin yetiştirdiğin kız bu kadar olur işte. Abim iyi ki de öldü de görmedi bugünleri.
Sen ne diyorsun ya?
Yağmur!
Anne sen karışma. Sen benim annemle böyle konuşamazsın, anladın mı? Sen kimsin?
Ben burada içinde yaşadığın evin sahibiyim.
Evin sahibisin diye bizim de mi sahibimizsin? Ya seni de evinde istemiyoruz, defol git.
Terbiyesiz senin var ya.
Dur bakalım Rıza Efendi. Önce bir haddini bil bakayım sen. Sen benim kızıma el kaldıramazsın. Bize dilenci muamelesi de yapamazsın. Yıllardır sustum. Ben bilmiyor muyum sanıyorsun kocamın tarlalarını satıp bölüşüp yediğinizi ha? Evinden en kısa zamanda çıkacağız. Şimdi benim terbiyemi daha fazla bozdurmadan çık git buradan.
Nankörler.
Bomboşum.
Kartepe'ye giderken hep durduğumuz yerde buluşalım.
Selam.
Ne haber?
Nasıl, acıyor mu?
Yani sen pansuman yapmadan önce daha iyiydi.
Nereye böyle?
Dönme vakti.
Nasıl, daha kalacaktın ama?
Ya kalmasam daha iyi. Ya bak Zeynep, geçen gece için gerçekten senden özür dilerim. Yani haklısın. Öyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Hani biliyorum sen başka birisine aşıksın. Hani bunu bile bile ama neyse. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onu yapmasaydım daha çok pişman olurdum. Neyse ben bu veda işlerini çok fazla sevmiyorum. Sen Gölyazı'ya gelene kadar ya da ben kendimi buralarda bulana kadar şimdilik hoşça kal.
Bora. Böyle canın sıkkınken gitmesen. Biraz daha kalsan. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.